Abi nereli ya şive? <laughs>
Şey o, Mardin Urfa
Yo, ben ım, buralı değilim.
Neresiniz?
Gaziantep'liyim.
Evet, bıraktım, salladım. Bırak, salla. Rahatla. Otur.
Çözdüm bile de şu. Evet evet hepsini gönderdim şu an sana. Hepsi sende.
Hazır.
Tamam, görüşürüz.
Evet, e, üçüncü etaba başladık. E, artık bu etapta biraz daha e, işin teknik, taktik ve hazırlık maçı e, periyodu e, ağırlıkta olacak. E, mevcut e, fiziksel antrenmanları tamamladıktan sonra e, şimdi lige hazırlık aşamasındaki hazırlık maçları bizim için tabii ki çok önemli olacak. Burada e, antrenmanlarda çalıştıklarımızı sahaya yansıtmaya çalışacağız. Sistemimizi, oyun planımızı sahada e, ciddi rakipler karşısında test etme fırsatımız olacak. Tabii eksikler olacaktır. E, tamamlamamız gereken eksiklerimizi görmek için bu hazırlık maçlarını yapıyoruz. Daha iyiye, daha mükemmel ulaşabilmek için bu hazırlık maçlarını yapıyoruz. E, dün itibariyle bir hazırlık maçı oynadık. E, ilk defa oynadığımız bir maç e, ve buradan alacağımız hem e, olumlu hem olumsuz taraflar var. Bunları e, çıkaracağız, analizimizi yapacağız. E, ileriki maçlarda eksik olan taraflarımızı düzelterek daha iyisini nasıl yapabiliriz onun e, çalışmalarını yapacağız. Ama genel anlamda oyuncularımız bu yoğun antrenman temposu içerisinde gösterdikleri performanstan dolayı e, mutluyuz. Eksiklerimiz var. E, bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Genç arkadaşlarımızın yoğunlukta olduğu bir kamp dönemi geçirdik. Onlara da şans vermeye çalışıyoruz. Onların da durumlarını görmeye çalışıyoruz. E, bu süreçte sonradan gelen eksik kalan arkadaşlarımız var. Antrenman eksiği olan arkadaşlarımız var. Bazı ufak tefek sakatlıklar olan, e, problemi olan arkadaşlarımız var. E, İnşallah lige kadar istediğimiz seviyeye gelmeye çalışacağız. E, onu umut ediyorum. Tüm arkadaşlarımızın gayreti, çabası, her şeyi çok olumlu bir şekilde ilerliyor. İnşallah e, ligin ilk maçından itibaren istediğimizi sahaya yansıtacağımız bir takım oluşturmaya çalışacağız. E, biz e, planladığımız takımın neredeyse yüzde yetmiş, yüzde seksenini oluşturduk. E, yapmayı düşündüğümüz belki iki, belki üç hamlemiz var. E, bunlarla alakalı hazırlık maçlarını bekliyoruz. Oradan gelecek e, geri dönüşe göre, oyuncularımızın performansına göre buradaki ihtiyaçlarımızı nasıl giderebiliriz? E, bununla da alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda tabii elimizde yedi yabancımız var. Bir yabancı oyuncu aramıza katabileceğiz. Bunun yanında yerli anlamında düşünebileceğimiz oyuncularla ilgili araştırmalarımız devam ediyor. Dediğim gibi öncelikli olarak hazırlık maçları ve buradan oyuncularımızın bize vereceği geri dönüş bizim bu yoldaki planlamamızı belirleyecek. Gerçekten çok çekişmeli, çok böyle birbirine yakın giden bir lig olmuştu. Benzer bir ligi bu senede yaşayacağımızı düşünüyorum. Herkes kadrosunu güçlendirmeye çalışıyor, herkes bir hedef koymaya çalışıyor. Özellikle de ligden beş tane takımın düşecek olması her takımın biraz daha yatırım anlamında daha güçlü yatırımlar yapmasına sebep oluyor. E, tabii çok daha büyük yatırımlar yapan takımlar var. E, biraz daha onlar makası e, bu anlamda diğer takımlara göre açmaya çalışıyorlar. E, kaliteleri, e, kaliteli oyuncular katarak mevcut takımlarını güçlendirmeye çalışıyorlar. E, zorlu ve çekişmeli bir lig olacağı kesin. E, bu konu, bu konuda zaten ben de hemfikirim. E, takımları gördükten sonra, onların yaptıkları transferleri gördükten sonra, oynadıkları maçları gördükten sonra e, bu konuda e, doğru düşündüğümüzü görüyoruz zaten.